Bir insanı gerçekten tanımak sandığın kadar kolay değil. Ama psikologlar sadece birkaç detaya bakarak birinin iç dünyasına dair çok şey anlayabiliyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? İşte psikologların insanları tanımak için kullandığı 5 güçlü teknik. 1 numara. Beden dili ve fiziksel davranışları gözlemleme. Psikologların bir danışanı tanıma sürecinde en çok önem verdikleri tekniklerden biri beden dili ve fiziksel davranışları gözlemlemektir. Çünkü insanlar çoğu zaman kelimelerle söyleyemediklerini beden dilleriyle ifade eder. Bu yüzden bir kişinin oturuşu, yürüyüşü, jest ve mimikleri onun duygusal durumu ve iç dünyası hakkında güçlü ipuçları verir. Psikolojik görüşmelerde bireyin kapıdan içeri girdiği andan itibaren sergilediği her davranış dikkatle analiz edilir. Nasıl yürüdüğü, tokalaşma şekli, koltuğa nasıl oturduğu, göz teması kurup kurmadığı gibi küçük gibi görünen detaylar aslında büyük anlamlar taşır. Örneğin koltuğun ucuna tedirgin bir şekilde oturmak kaygıya, aşırı rahat ve yayılmış bir duruş ise umursamaz ya da baskın bir karaktere işaret edebilir. Tokalaşma sırasında elin gevşek bırakılması özgüven eksikliğiyle, fazla sıkılması ise kontrol ihtiyacı veya rekabetçi bir kişilik yapısıyla ilişkilendirilebilir. Ayrıca kişinin konuşurken el hareketlerini nasıl kullandığı, yüz ifadesi, ayaklarını nereye yönlendirdiği ya da bedensel duruşu da ruh haline dair önemli sinyaller verir. Bu tür davranışlar kişinin bilinç dışı tepkilerini açığa çıkarır ve psikoloğa kelimelerin ötesine geçerek daha derin bir anlayış kazandırır. Sonuç olarak beden dili psikoloji dünyasında sessiz ama güçlü bir iletişim aracıdır. Bir insanı tanımak sadece söylediklerini dinlemekle değil, aynı zamanda söylemeden anlattıklarını da fark etmekle mümkündür. Psikologlar da tam olarak bunu yapar, görünenin ardındaki duyguyu, davranışın altındaki nedeni anlamaya çalışırlar. 2 numara. İletişim tarzı ve dil kullanımı. Bir insanın ne söylediği kadar nasıl söylediği de çok şey anlatır. Psikologlar bir danışanı tanırken onun kelime seçimlerine, konuşma tarzına, cümle yapısına ve ses tonuna özellikle dikkat ederler. Çünkü dil, insan zihninin aynası gibidir. Düşünme biçimi, duygusal durumu ve içsel çatışmaları çoğu zaman kişinin konuşma şekline yansır. Örneğin biri sürekli zorundayım, mecburum gibi kelimeler kullanıyorsa bu, yaşam üzerinde kontrolünün az olduğunu düşündüğüne işaret edebilir. Ya da hep, asla, hiçbir zaman gibi uç ifadeleri sıkça kullanan biri, olayları daha katı ve siyah beyaz bir bakış açısıyla değerlendiriyor olabilir.
Bu tarz genellemeler kişinin düşünce kalıplarına dair önemli ipuçları verir. Aynı şekilde biri konuşurken sürekli özür diliyorsa kendini değersiz hissediyor olabilir ya da durmadan başkalarını suçluyorsa sorumluluk almaktan kaçınıyor olabilir. Ses tonu da bu noktada çok önemlidir. Monoton ve düşük bir ses tonu depresif bir ruh halini yansıtabilirken aşırı hızlı ve yüksek tonlu bir konuşma anksiyete veya stres belirtisi olabilir. Psikologlar sadece ne anlatılıyor değil, aynı zamanda anlatma şekliyle ilgilenir. Kimi insanlar çok fazla detay verirken kimileri çok yüzeysel anlatmayı tercih eder. Bu tercihler de kişinin zihinsel organizasyonuna, dikkat düzeyine ve duygusal durumuna dair ipuçları taşır. Sonuç olarak bir insanın kullandığı kelimeler, kurduğu cümleler ve bu cümleleri nasıl aktardığı onun iç dünyasına açılan bir pencere gibidir. Psikologlar bu dili çözümleyerek danışanlarının duygularını, düşüncelerini ve yaşadıkları sorunların kökenini daha iyi anlayabilirler. Üçüncü tekniğe geçmeden önce mutlaka kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. 3 numara. Diğer insanlarla kurduğu ilişkileri değerlendirme. Bir insanı tanımanın en etkili yollarından biri, onun başkalarıyla kurduğu ilişkileri gözlemlemektir. Psikologlar, bir kişinin sosyal ilişkilerindeki tutumlarını inceleyerek, onun bağ kurma şekli, güven düzeyi, sınır çizme becerisi ve benlik algısı hakkında önemli çıkarımlar yapabilirler. Danışan bir terapi odasında otururken sadece kendi hayatını anlatmakla kalmaz, aynı zamanda başkalarına nasıl davrandığını da farkında olsun ya da olmasın ortaya koyar. Örneğin sürekli başkalarının onu anlamadığından ya da haksızlık ettiğinden şikayet eden bir kişi, ilişki dinamiklerinde kurban rolüne daha yatkın olabilir. Tam tersi olarak her ilişkide kontrolü elinde tutmak isteyen biri ise güven problemi yaşıyor ya da geçmişte sınır ihlallerine maruz kalmış olabilir. Psikologlar, danışanın arkadaşlarıyla, ailesiyle, partneriyle ya da iş arkadaşlarıyla olan ilişkilerini değerlendirirken bu ilişkilerdeki rolünü, beklentilerini, sınırlarını ve iletişim tarzını dikkatle analiz eder. Çünkü bir kişinin dış dünyayla kurduğu ilişki biçimi onun iç dünyasının bir yansımasıdır. Ayrıca psikologlar kişinin ilişkilerindeki tekrar eden döngülere de odaklanır. Örneğin sürekli benzer türde toksik ilişkiler yaşamak ya da yakınlaştığı herkesten uzaklaşmak istemek, derinlerde çözülmemiş duygusal yaraların bir göstergesi olabilir. Kısacası bir insanın diğer insanlarla olan etkileşimleri onun psikolojik yapısını anlamada adeta bir pusula gibidir. Psikologlar bu sosyal haritayı dikkatlice okuyarak kişinin hem kendiyle hem de çevresiyle kurduğu bağları daha iyi analiz edebilir. 4 numara. Kriz anlarında ve stresli durumlarda verilen tepkileri gözlemleme. Bir insanı en gerçek haliyle tanımak istiyorsan, Onu bir kriz anında izle. Psikologlar da tam olarak bunu yapar. Bireylerin stres altındaki tepkilerini gözlemleyerek onların kişilik yapısı, baş etme mekanizmaları ve duygusal dayanıklılıkları hakkında derin içgörüler elde ederler. Stresli ya da kriz içeren durumlar kişinin yüzeyde kontrol ettiği davranışlarını arka plana iterken bastırılmış duygularını ve alışılmış tepkilerini ortaya çıkarır. Bu yüzden psikologlar için bu tür anlar kişinin iç dünyasına açılan önemli bir penceredir. Örneğin zorluklarla karşılaştığında hemen paniğe kapılan biriyle olayları soğukkanlılıkla değerlendiren birinin psikolojik altyapısı oldukça farklıdır. Bazı bireyler kriz anlarında agresifleşirken bazıları tamamen içe kapanabilir. Kimisi çevresinden yardım isterken kimisi her şeyi kendi başına halletmeye çalışır. İşte bu tepkiler kişinin geçmiş yaşantıları, öğrenilmiş davranış kalıpları ve stresle başa çıkma repertuarı hakkında bilgi verir. Psikologlar, danışanlarının kriz anlarını anlattığı ya da terapi sırasında yoğun duygusal durumlar yaşadığı anlarda bu tepkileri dikkatlice analiz eder. Çünkü bu tür anlarda verilen tepkiler sadece o ana değil, kişinin hayatındaki pek çok olaya nasıl yaklaştığını da yansıtır. Sonuç olarak kriz anları psikolojik açıdan oldukça öğreticidir. Psikologlar bu zor anları bir tanı aracı olarak görür ve kişinin psikolojik dayanıklılığını, esnekliğini ve duygusal regülasyon becerilerini değerlendirmek için kullanır. Yani bir kişinin stresle nasıl başa çıktığını bilmek, onu daha iyi anlamanın anahtar yollarından biridir. 5 numara. Değerler, günlük rutin ve yaşam tarzı analizi. Bir insanı gerçekten tanımak istiyorsan, neye önem verdiğine, hayatını nasıl organize ettiğine ve her gün neleri alışkanlık haline getirdiğine bakman gerekir. Psikologlar da bu yüzden kişilerin değerlerini, günlük rutinlerini ve genel yaşam tarzlarını dikkatle incelerler. Çünkü bu unsurlar kişinin iç dünyasının en açık yansımalarındandır. Birinin sabah kalkma saati, gün içinde neleri önceliklendirdiği, boş zamanlarını nasıl değerlendirdiği ya da düzenli olarak yaptığı aktiviteler, onun kişilik yapısı, inançları ve hayata bakışı hakkında pek çok ipucu verir. Örneğin, spor yapmayı ihmal etmeyen biriyle gününü daha durağan geçiren birinin yaşam motivasyonları ve stresle başa çıkma yöntemleri farklı olabilir. Ayrıca değerler, yani kişinin hayatta en önemli bulduğu şeyler, psikologlar için çok kıymetlidir. Aileye, kariyere, özgürlüğe ya da sadakate verilen önem gibi konular bireyin karar alma süreçlerini ve ilişkilerindeki tavırlarını büyük ölçüde şekillendirir. Psikologlar, danışanlarının yaşam tarzını gözlemleyerek hangi alanlarda doyum sağladığını, hangi alışkanlıklarının ona zarar verdiğini ve hangi değerlerle çatışma yaşadığını anlayabilirler. Bu bilgiler terapi sürecinde kişiye daha etkili bir şekilde rehberlik etmeye olanak tanır.
Sonuç olarak bir insanın değerlerini ve yaşam biçimini analiz etmek, onun kim olduğunu anlamanın en güçlü yollarından biridir. Çünkü günlük hayat aslında içsel dünyamızın sahneye çıktığı bir tiyatro gibidir. Neyi seçtiğimiz, nasıl yaşadığımız ve neleri önemsediğimiz bizim kim olduğumuzu ortaya koyar. İşte karşımızdaki insanı gerçek anlamda tanımak için psikologların kullandığı bu 5 tekniği sizlere açıkladık. Bu teknikler hayatımızdaki ilişkilerde de bize ışık tutabilir. Çünkü insanı anlamak doğru iletişimin ve güçlü bağların ilk adımıdır. Sen de çevrendekileri bu yöntemlerle daha iyi anlamaya başlarsan ilişkilerin çok daha sağlam ve samimi olabilir. Videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.